Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Thor açacağız abi. Thor, Thor, Thor. Abi Thor Joker'in özelliğine sahip tek karakter. Şu olay yani. Neyse. Ben bir reklam izleyeyim, geliyorum. Artık Thor'umuz var dostlar. Abi yükseltmek için 820 bin istiyor kostümler. Kostümleri yok. Bekle. Yok, almadım abi. Bir sürü dolar harcadım. Yani herhangi bir şeyle para yatırmıyorum ben bu oyuna, yatırmadım da. Şey yaptım abi. Benim 1800'e yakın dolarım vardı. Bunun 220'ye yakınını Thor'a harcadım. Select diyelim. Train demeden önce tamam, sorun yok. Şu Thor'un olayına bakarsak bu olayı var. O yüzden biraz bunu upgrade'e basalım. Tamam, aman aman aman. Bütün paramızı double barrel harcadık. Equip'ten. Şunun yerine. Yo yo, bunun yerine koyalım. Tamam mı? Bu Flamethrower'da bunun yerine alalım. Bir tane maç girelim. Defend yourself. Tamam abi, geldik. Şimdi bakın, %74'tü normalde, 92 yaptı bunu. 43 yaptı. O, abi 10'du bu normalde, 12. Joker'de bu olay abi %25. Thor'da %20. Ya bazukaya artı 2 mermi verdi ya. Ciu. Piu. Piu. Ya bu gerçekten çok iyi bir şey ya. Şu ammo pack'a bildiğiniz ihtiyacınız oluyor. Ammo pack'ın etkilerini falan da arttırıyor. Ama bu shotgun para verdiğimiz paraya değdi bence. Baksanıza, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olur musunuz? 20 abone için çok teşekkürler tekrardan. Mesela abi o boost olmasaydı şu an bazuka atamıyor olacaktım. Bakın. Flamethrower neredeyse hiç kullanmadım. Bazuka mermisi de boşa gitti. Sakin. Sakin olun zombiler. Kurbağaları da yaklaştırayım ya. Tamam.
İşte bu kadar. Bitirdik. Ben bu pakta verdi. Boş ver. Tamam. Stars Protected şeyini almayacağım. Sonraki karakterimiz Bruce Lee. Bruce Lee de gerçekten güzel. Bakın Joker'de bu olay abi %25. Thor'da %25. Ama neden orada Bazuka'nın mermisi hocam? Mesela Thor değil de başka karakteri seçelim. Michael. Bayağı para harcadık burada ama ben parayı rahat kasarım. Guns'tan mesela 10. Görüyor musunuz? 10. Ama Thor'a geçince bu ne oluyor? 12. Bu da normalde 74 92 oluyor. Örnek. Çok güzel karakter ya. Neyse ben parayı yine kasarım. Parayı böyle Joker gibi karakterleri almakta değil, görevleri geçmekte kullanacağım. Bir sonraki karakterimiz Lee arkadaşlar. Bruce Lee. Ben Michael'la şu ikisini açmıştım. Elma God, Santa falan. Neyse ama onların videosunu çekmedim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki karakterimiz Bruce Lee olacak. Bruce Lee de yarı fiyatına olursa dolarlarla almam. Yani gider şeylere alır. Görevlere o dolarları basarım, daha kâr ederim. Anladınız mı? Ghost mesela beğenmiyorum ben Ghost'u. Ama Pinky özellikle Yimi çok iyi. Ama bu olay Yimi'de değil de Deadpool'da olması lazım. Her neyse dostlar. Thor'u aldık. Yani Joker'de oyunda bir Joker'de var bu olay, bir de Thor'da. Bu kritik olayı ise kimde var hocam? Bruce Lee'de var. Phantom'da var. Bruce Lee'de vardı. Başka da birisinde yoktu diye hatırlıyorum kritik. Yok ya. Bir de Pinky de var hocam. Bu üç karakterde. Clown, yani pardon Joker, Pinky, Bruce Lee. Bu kadar. Ancak abi Joker'deki şu olay sadece Thor'da. Batman'de abi şu var. Bu hiçbir karakterde yok. Başka hiçbir karakterde. Neyse, teşekkürler beni izlediğiniz için. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.